Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Aydın ilimizde bulunan Tralleis antik kentinde tarihteki ilk notalı müzik keşfedilmiştir. Öncelikle bu kentle ilgili bir bilgi aktarayım. Tralleis antik kenti Aydın ilinin kuzeyinde, Kestane Dağları'nın hemen güney yamacındaki plato üzerinde yer almaktadır. İl merkezine 1 kilometre uzaklıkta olan kent, Argoslular ve Tralleisliler tarafından kurulmuştur. Menderes Havzası'nın verimli toprakları üzerine kurulmuş olan bu kent, M.Ö. 334'te İskender tarafından alınmasından sonra Helenistik krallıklar arasında sık sık el değiştirmiştir. Tralleis'te bugün ayakta kalan tek yapı Üç Gözler olarak adlandırılan 2. asırda yapılmış olan antik çağın eğitim, spor ve kültür açısından önde gelen yapılarından olan cimnazyuma ait kalıntıdır. Roma dönemine ait bir hamam, tiyatro, agora, stadyum kentin diğer yapılarındandır. Devam eden kazılarla da kentin toprak altında kalmış kısımları ortaya çıkarılmaktadır. İlk çağda ürettiği deriler ve kırmızı renkli çanak çömlekle ünlü olan kent, Apollonios ve Tauriskos isimli iki büyük yontu ustasını ve Ayasofya'nın mimarlarından Antemios'u da yetiştirmiştir. Heykel sanatının dünyaca ünlü iki heykeli olan Farnezi Boğazı ve Genç Atlet isimli heykeller de Tralleis'in gün yüzüne çıkan harikalarındandır. 1883 yılında İzmir-Aydın Demiryolu'nun yapımı sırasında ortaya çıkan ve milattan sonra 1. 2. yüzyılda Tralleis civarında yaşayan Seikilos adındaki bir gence ait olan mezar taşının üzerinde Grekçe bir melodinin söz ve bestesi yer almaktadır. Yapılan araştırmalar sonucu bu melodinin bilinen en erken şarkı olduğu anlaşılmıştır. Stelde yer alan sözler şu şekildedir. Işılda yaşadığın sürece hiçbir şeyi dert etme. Yaşam kısacık ve zaman bedelini ödetir günü gelince. Öterpes oğlu Seikilos bunu henüz hayattayken yaptırdı. Yazıtı önemli kılan güftenin her hecesinin üzerinde birer notanın yer almasıdır. Antik dönemlerden günümüze küçük parçalar halinde çok az sayıda melodi gelmiş olup Seikilos tam olarak ele geçmiştir. 1880'lerde Tralleis'te bulunan bu eşsiz yazıt bugün Danimarka Ulusal Müzesi'nde sergileniyor.
2025 Ağustos'unda kapılarını açacak olan bu antik şehir sadece taşlarını değil, geçmişin sesini ve melodisini de günümüze taşıyacak. Yazıt burada değil belki ama onun ruhu hala bu topraklarda yankılanıyor. Bu ülkeden kaçırılan hangi eser olursa olsun, bu toprakların zenginliği ve ruhu hiçbir yerde inşa edilemeyecektir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.